Değerli basın mensubu arkadaşlar,
Enstrüman kursları kayıtları hakkında Belediye Başkan Yardımcısı Alper Taban makamında basın açıklamasında bulundu.
bugün burada İNESMEK kurslarımızla ilgili enstrüman kurslarımızın kaydını başlatıyoruz. Bunlarla alakalı olarak da sizleri ve kamuoyunu bilgilendirmek olarak bildiğiniz üzere İnegöl Belediyesi olarak kentimizin kültürel ve sosyal anlamdaki gelişimine katkı sağlayabilmek maksadıyla birçok projeler altına imza atıyoruz.
Alper Taban, kentin kültür sanat hayatını canlandırmak, müziğe ve sanata ilgi duyan gençleri eğitmek amacıyla belediyemiz her sene olduğu gibi bu sene de gençlik merkezimizde enstrüman kursları düzenliyor diye konuştu.
Yine inşallah İNESMEK kurslarımızla beraber bu dönemde enstrüman kurslarımızın kayıtlarını başlatmak istiyoruz. Bugüne kadar biliyorsunuz birçok kurs açtık. Bugün üzerinde durduğumuz ve kayıtlarını başlatacağımız enstrüman kurslarımızda bir Eylül tarihi itibariyle Gençlik Merkezimizde kayıtlar alınmak karşılığında inşallah başlayacaktır. Tabii bu kursların yanı sıra talep olması durumunda bağlama, keman, gitar, ney, klarnet, ritim ve ut ile alakalı talepleri biz toplayacağız. Bunlarla ilgili talep geldiği takdirde de e, yıl boyunca bu derslerimiz, etkinliklerimiz devam edecek. E, enstrüman derslerimiz profesyonel hocalar eşliğinde haftanın bir günü ve bir saati olmak üzere İnegöl Belediyesi Kültür Sanat ve Gençlik Merkezi'nde gerçekleşecektir. E, bu kurslarımızın yanı sıra e, on sekiz yaş üstü ve e, Türk Sanat Müziği Korosu ve Türk Halk Müziği Korosu, yine lise dengi öğrenciler için Türk Halk Müziği ve Türk Sanat Müziği Gençlik Koroları, bir de e, ikinci sınıf ve üstü öğrencilerimiz için de Türk Sanat Müziği Çocuk Korosu için başvuru alacağız ayrıca. Bu başvurular ve eğitimler tamamen ücretsiz olacak. E, Pazar günü hariç hafta içi her gün altı iş günü boyunca sabah sekiz ile yedi saatleri arasında bu başvuruları alabileceğiz.